Ya ben mi uyuduk? Öyle görünüyor. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Sebe. Hı. Hmm. Uyurken çok güzel görünüyorsun biliyor musun? Yemem <laughs> <Ya ben de>. ki. <laughs> hiç de <bile. gülüyor> Biliyor musun ben artık uykumda konuşma alıştırmalarına başladım. Yani biraz daha çalışırsam benim uykusunda da konuşabileceğim. Sırf sesim çıkmıyor diye beni güzel buluyorsan artık Nerede ki bu telefon? Ne bileyim Şebnem. Of Şebnem of ya. Ya manyak mıyız biz ya? Niye yerde yatmışız ki? Ah, vallahi hiçbir fikrim yok. E ben niye gitmedim eve? Niye burada kaldım? Nerede bu telefon ya? işiniz var burada ya? Ya onu geçtim de siz niye yerde yatıyorsunuz? Niye hepimiz yerde yatıyoruz? Ne oluyor ya? Allah! Allah benim tuzummuş. Senin mi benim mi ya? ya her yerim ağrıyor aşkım. Vur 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 ne konuştunuz? Almila şu uyandıracaksınız. Almila e da mı burada? Aa, çekil tabandan be. Çekil. Oh. Bebeğim. Şimdi, oh. Bu nereden çıktı ya? Bu senin eşarbın değil mi? Sen dün gece. Bisik yapma. Tepemde ne arıyordunuz? Düşmanı. Ne alakası var? Bir tane bunların yanında yanı yapacak değilim yani. Ah. Ay tamam bir susun bir durun. Biz dün niye buraya geldik? Nasıl geldik? Niye yerde yattık? Ne oluyor ya? Vallahi benim hiçbir fikrim yok. Benim de. Bakayım. Benim de yok. Bana hiç bakmayın. Bende de yok. Çok güzel. Al Şebnem'ciğim. Kimmiş? Teyzoş. Allah! Bugün benim teyzoşumun düğünü Efendim tez hoşum. Hi, niye açmıyorsun telefonunu? Ee, Şeydan, e... Sabahtan birkaç kere aradım. Sen hala evde misin? Çıkmadın mı? Şey diyeyim ben. De, e, çocuklara geldik biz, Selim'le kızlarla uğradık. Sabahın köründe. Ha sab sabahın köründe dedik ki, bir an önce kahvaltı yapalım dedik ki, erken güne başlayalım, hazırlıklar çabuk bitsin. Tabii sen de beni hazırlık için anladın? Bir zaman çıkıyoruz, ben geliyorum. Tamam, tamam, gelirsin de Müfit'in nerede olduğunu biliyor musunuz? Yok. ah ha, tamam, harika, çok iyi. Sabah kalktım, yatağı bozulmamış, besbelli ki gece eve gelmemiş. Telefonu da kapalı. Kaçta ayrıldı sizin yanınızdan, bir şey dedi mi? Müfit abi burada mıymış ki? Şebnem, beni, ne diyorsun sen? Buradaymıştır, burada olabilir kesin, yani bir, yani öyledir sanki. Ne? Yani buradaydı. Erken çıkmış da olabilir, olmaya da bir ben bunu çocuklara, Selimlere bir söyleyeyim. çünkü onlar şu anda burada değiller. Ben kesin bilgi alınca sizi bilgilendireceğim hanımefendi. O ne demek şimdi? Şebnem bir dakika. Öptüm seni teyze bay bay. Allah. Şey, teyze diyor ki Müfit nerede diyor. Müfit abi burada mıydı ki? Öyle miymiş? Ya partide buradaydı o kesin. O zaman burada bir yerde duruyordur ya evdedir. Vazo mu ki koca adamcan ya? O zaman bakalım odalara falan bakalım. Hadi. Hadi. Hadi bakalım burada bir şey. Hadi hadi. Müfit abi. Müfit abi. Ayak kabadim. Müfit abi. Ayak kabadim. Minicik. Bahçeye bakacağım ben. Ee? Yok. Hiçbir yerde yok. bu adam? Bana mı soruyorsun Armila? Ha yok. Ben öyle orta yani böyle sessiz düşünür gibi. <gülüyor> <gülüyor> Yukarıda da yok. Belki geldi sonra da çıktı gitti. Ya belki değil kesin çıktı. Evde değil baksana. Biz dün gece ne yaptık ya? ya Bekarlığa veda partisi yaptık işte. Sonra evden çıktık. Onu hayal meyal hatırlıyorum ama gerisi hiç yok. O zaman yapacak bir şey yok. Başa saracağız. Aha en sevdiğim felekten bir gece. Ben dublajı izledim. Daha iyi bir fikrin var mı Özgür? O zaman en son bekarlığa veda partisi yapıyorduk bu iftihar bile. Oradan başlayabiliriz. Biz de şey değil miydik ya? Teyze hoşuma kına gecesi yapıyorduk. Ben en son onu hatırlıyorum. Hah. Aynen. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesini. bir ta... Kes! sen niye ağlamıyorsun ya? Sen de arkada o çalmasın ve hemen gözlerini doldurmuşsun. Aman insan dayanamıyor Beşiktaş'ım. Bekle geçti yavrucak. Tezoşum birazcık kalsana kendine. Kas? Bak hepimize uğursuzluk getireceksin ya. Ay tamam. Şey yap şey. Özür, şu şeyler düşün mesela. Yavru pandalar. Anne siz yavru pandaları düşün Fezoş. Sonra küçük yavru bebekleri düşün. İlk yürümeye başladıkları böyle popoların üstüne düşerler, ağlarlar. Şey düşün. Hah, insanın çilesini düşünsene. Bak nasıl doğurdu adam, beraber izlemiştik böyle elleri ayakları kan içinde. Yazık adamcağızlar. Bakayım. ha oldu oldu, tamam. Tamam, hadi oyun havasına geçebiliriz. Ama daha tam ağlatmadık gelini ya. Bu, bu kadar ağlıyor. Bu kul, cool, kul cool gelin bu, bu kadar. Gözü doluyor, yeter. Hadi Aymer'cığım, sen oradan koy bir yelil yelil. Ay iyice bir ağlasaydı bari önce ya. Aa tamam, şansınızı zorlamayın artık. Hiç ağlayacak havada falan değilim ben. Hadi, hadi, hadi göbek havası. Hadi bakalım kızlar. <laughs> İyi abi, ne yapıyorsun? İyidir. Oo, damat bey nasılsınız? İyidir. Eyvallah, merhaba. Buyurun, abi. buyurun. Aa, nesi var bunun ya? Ben aşk acısı çekiyorum abi. Ama vallahi sana çok güzel bir parti hazırlardım ama bunların hazırladığına kaldın artık. Ya kardeşim, rica edeceğim kendi depresyonunu bizim organizasyonumuza bulaştırma. Bak ne güzel şeyler hazırladık. Niye öyle diyorsun? Ya hoşaf yapmışsınız. What the hoşaf? Ha. İnsan bir panç hazırlar, iki kadeh viski koyar şuraya. Ya insan tabii Batı'nın ahlaksızlığını kendine örnek alınca... ...böyle panç diyor, viski diyor, cart diyor, cürt diyor yani. Tabii bekar olsaydık daha farklı bir konseptin peşine düşebilirdik Müfit abi ama... Böyle bir striptizci olsun, dansöz olsun falan. Yani çok şahane olurdu ama olmadı. O yüzden edebimizle bu akşam burada oturacağız. Yani yediririz, içiririz. Dünyanın en sıkıcı bekarlığa veda partisini sana kitleriz diyorsun. Ya abi niye öyle diyorsun ki? Eğleneceğiz, eğlenmeyeceğiz değil yani. Bak ne güzel oyunlarımız var. Bir sürü yiyecek içecek hazırladık sana. Aynen abi o kadar değil. Tamam canım kapasitemizi biliyoruz. E hadi ne yapıyoruz o zaman? O zaman en popüler futbol oyunumuzla açılış yapıyoruz. Aa ya ben pek anlamam bundan ama öğretirsiniz artık tamam. Öğretiriz kral benim. ayrıymışız başta onda anlaştık da. Ne ara birleştik biz o zaman niye? Arayıp buluşmaya mı karar verdik? Ee, hatırladım ben buluşma değil de o biz toplaşıp buraya geldik. Meraktan öldünüz tabii. Alakası yok. Alakası yok. Ben bir kere yalnız bir bayan olduğum için benim kız kalacak da kimsem olmadığından alakası yok yani. Ama niye öyle söylüyorsun Arnavuş'um? Gerçekten çok üzülüyorum. Üzülürsen üzül. Üzülürsen üzülme bana ne? Anlaşıldı, anlaşıldı. Şebnem takmış sizi peşine belli. Ne rakusu var ya bak vuracağım şimdi ağzını. Biz buraya Müfit abiyi göz kulağı olmak için geldik. Hı hı. Eminim öyledir hayatım. Ya git, ne oluyor ya? Ya kızlar söylesenize, de teyzem bizi buraya zorla göndermedi mi Müfit abi'ye göz kulak olun diye? <laughs> şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız canım? Ne güzel böyle oturuyoruz. Sohbet ederiz, çay içeriz. Aa, televizyonu açabiliriz, güzel bir romantik komedi yakalayabiliriz. Ay daha neler artık? Çok sıkıcı. Aa, hiç de değil. Ay hem kız kıza dedikodu da yaparız değil mi? Ay dedikodu dedin mi? Akan sular durur vallahi. Biz burada köz otururken çocuklar ne yapıyor diye hiç düşünüyor musunuz acaba? Ay ne yapacaklar? Oturuyorlardır bizim gibi. Vallahi onların oturma şekli Yapsın sazları oynasın kızlar temalıysa yemin ederim onları gebertirim ben. Yok ya sanmıyorum. <laughs> ben de. Ben bir arayayım da içim rahat etsin. A -a. Şebnem niye arıyorsun? Arama canım. E niye ya? E bırak rahat etsinler, keyiflerine baksınlar ne olacak? Senin tuzun kuru tabii teyzoşum. Yarın adama basıyorsun ya Biz ne yapacağız hiç düşündün mü? Bu kızlar ne yapacağız? <laughs> Bakayım. Düşünmedin işte ben arayayım da içimiz rahat etsin. Ama içimiz de mi Şebnemciğim yani? Benim içim rahat. <laughs> yani benim de rahat. ee, <laughs> benim değil. Bak abicim şimdi bu şekilde güzel ortayı açıyorsun. Böyle de atamıyorsun. Öğreniyor muyum ben şimdi? Bir dakika. Bir Kanka kusura bakma müziği açmam lazım. Oho. Efendim, Efendim? <Sessizlik> Neredesiniz diyorum. Evdeyiz, evdeyiz. Ha, ne yapıyorsunuz? Ya burada çok fazla gürültü <Sessizlik> var. Biraz <an>, bağırsana Şevdan. <Sessizlik> ne yapıyorsunuz evde diyorum. Kimler geldi? Kim var yanınızda? Şevdan ben hiç duyamıyorum seni. Ben seni daha sonra alayım mı? Ha, hadi. hadi. <Sessizlik> <Sessizlik> bu abi, kız şunu ya. Ya niye böyle bir şey yaptın şimdi ya? Ya abicim, bizim böyle oturup burada sık... Özgür. Bırak ölmeye çalışıyorum. Al işte. Bu şekilde sıkıldığımızı bilmelerine gerek yok. Ayrıca kadınların kafasını her zaman karışık tutmakta da fayda var. Ha, iyi canım ne yaparsanız yapın. Senin yanın kafasını karıştırmayalım da sonuçta ben ununu elemiş eleğine asmış bir. <laughs> Neyse ya. Hadi oynayalım. Al. Al oyna. Şimdi dur. Maviye mi? Ma mavi yok bunda ya. Olmuyor <Oğlum>, öyle mi? <laughs> Sen öyle. Olmuyor. Siz anca öyle kös kös oturun tamam mı? Hiçbir şey söylemeden öyle oturun. Şebnemciğim ne yapmamızı bekliyorsun? Ya arkadan kız sesi geliyordu diyorum. Belki yanlış duymuşsundur Şebnemciğim. <laughs> ne demek yanlış duymuşsundur? Kain atacak. sesler mi duyuyorum ben? Kırklara yedilere mi karıştım ben? Kuyudan çıkan şey mi oldum? Samara. Samara mı yazacağım bakın keyfinize. Yani bence de. Zaten tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer yine tüpçü dükkanı. Tüpçü dükkanı mı? O kürkçü dükkanı olmasın canım? Olabilir. Yani zaten benim yani Özgür'ün yaptığı hiç umumda değil ki. Biz kendisiyle ayrıldığımız için malum. Ay yeter! Yeter içime bağırdınız! Yeter! Hadi! Hadi kalk! Ben bir kahve içeyim, bir kahve içelim, seni hanımcığım. canım. Siz anca kahve içersiniz zaten. Yürüyün kızlar, sevgililerimizi kurtaracağız. Sade olsun canım. var, <laughs> var, Abi bu düğüme çalışmıyor. Bir şey söyleyeyim mi? En son 60 tane kalorifer... Kalorifer peteklerinin aralarına kadar. Tuvalet, dolap, yatak üstü, yatak arası, yatak altı, mutfak, banyo, her yeri arayın çabuk. Hayırdır yüzbaşım? Hayırdır, hayır. Siz hiç rahatsız olmayın ya. Biz şuraları bir kolaçan edip gideceğiz. Yok yok, biz rahatsız olmayız. Öyle değil mi beyler? Aynen. Tabii tabii, rahat rahat bakının ya. Nedir? Temiz. Kimse yok. Ya zaten hiç olmadılar ki. <Sessizlik> Bir saniye. <Sessizlik> Tanıdık geldi mi Şebnemciğim? Bunu yaparken çok eğlendin mi <Sessizlik> Selimciğim? <Sessizlik> Üf, hem de nasıl? Ya bir şey söyleyeceğim, ben gerçekten yani kötü bir niyetim yoktu ya. Biz, ben sırf teyzoşum için geldim arkadaşlar, öyle değil mi kızlar? Tabii tabii, anlat sevgilim sen, anlat. Dinliyoruz, biz buradayız yani. Ya gerçekten, yani nahoş bir durum oluşmasın diye. Pardon da ne gibi bir nahoş durum? Ne bileyim bir striptiz olsun, bir pole dancing olsun. Çünkü ben kadınların metalaştırılmasına karşıyım. Kadınlar bir eşya gibi kullanılmamalı. Burada bir kadınımız, genç kızımız varsa uyaralım, bilinçlendirelim dedim. Değil mi? Ay konusu gelmişken aslında bir iki ders alsak iyi olurdu yani. O ne be? Hani ne bileyim ben çok seviyorum o tarz dansları. Yani böyle hep sportif bir yanı da var, iyi olur yani. Yani strip diz kısmını at. Pol odaklan. Pol dense. Evet katılıyorum. Hatta kursları açıldı onun Galata'da. Hele. Bence de sevgilim odaklan. Hatta istersen ben pol olurum. Ben seni sevgilim falan diyeyim, Sevgilim deme bana. Vallahi sevgilim, ben hiçbir şeye karışmıyorum. İstediğin tamam. her şeyi yapabiliriz. Sağ ol aşkım. Ya yani neyse, neyse. Konuyu dağıtmayalım. Odaklanalım biraz. Yani siz geldiğinizde Müftü abi buradaymış. Onu biliyoruz. Ondan sonra ne yaptık? Hatırlayan var mı? Yani nasıl bu hale geldik? Vallahi o hoşaf içtik. O var ben. Bir şeyler yedik. Hatta ben en sevdiğim dilli kaşarla götürdüm. Bir de patlamış mısır vardı. Aha şurada duruyor. Biz kainatlan yedik. Aymül'e ben yemem o yağlı dedi. Sonra geldik burada bir yan yana oturduk. İşte gerisi yok ben dedi. Ben dedi. Ben dedi. Eyvah. Uzaylılar mı gelmiş? Buraya mı gelmişler? Aklımızı mı götürmüşler? Ya Özgür yani, saçmalama. Ciddi ol ya. Ya buraya oturduğumuzu ben de hatırlıyorum. Ya, öyle doğru dürüst bir şeyler de yiyip içmedik, bir hoşaf var. Başka bir şey hatırlayan var mı? <laughs> alsana, alsana, alsana! <laughs> al alsana, alsana, alsana! Abi basma aşkım ya! Şi basama Hadi abi. Sen de beni kıskandın diye geldin değil mi? Seviyorsun hala. Hayır efendim. Ben kızları yalnız bırakmamak için geldim. Vur. Ben öyle söyleme bir tane. Üzülüyorum ya. Onları daha önceden düşünecektiniz efendim. Ayminoş'um lütfen. Ben Ayminoş'um -oh deme. Ben senin Ayminoş'un değilim. Değilim deme bana. Şa kadar geldim. üzerimde emeği olan da çok. Ama ne yapalım, buraya kadarmış. Arkamdan ağlamasın kimse. Ruhum Elifat ya amir. Böyle acı acı gitti. Ya. Ne güzel günlerim olacaktı be. Almiroşumla beraber el ele kızgın kumlarda serin sulara atlayacaktık. Ve buraya işte. Adıma değdi. Öleceğim mi? Allah'ım değdi. Kıskanç olan sensin bir kere. Yok ya. Bardaki adama kafa atan kimdi? O kıskançlıktan değildi. Kesin öyledir. neyse. Selim. Hı. Benim canım değişik bir şeyler içmek istiyor. Ne yapsak? Hoşaf var. Erik Koşaf. Nerede? Ocakta. <laughs> tadına bakayım. Bak bak, ben yaptım. Bu ne ee, be? Çok tatlı bu. Uydurma Şebnem. Herkes tadına baktı. Gayet yerinde tadı. Hmm, öyle mi Oktay Usta? Ben buna biraz su ekleyeceğim. i̇lla bir müdahale, bir şey muhalefet olacaksın yani. Çok koyma. Çok tatlı çok tatlı. Çok biliyorsun. Ne yapayım sen de beni böyle seviyor. Ha böyle seviyorum. o şaftan oldu? Yok artık daha neler. Sen bir şey mi kattın o şafın içine? Allah Allah ne katacağım şeyden. Sen çok tatlı dedin su kattın. <laughs> su mu kattınız siz o şafa? çok tatlıymış da beğenemedi. Nereden koydunuz suyu? Çeşmeden değil mi? Yok artık ecelimizi bekleyemedik. Poli vasiliyi basalım yutalım dedik de ölelim dedik. Şişeden koyduk herhalde. Allah'ım çok iyi yapmışsınız bravo. Vallahi dün gece de hangover dedik, onun üstüne tam oldu ha. İyi Bangkok'ta uyanmadık. Bu da bir şey sonuçta. <laughs> Uyandığımıza şükür. O niye? Hiç.